Gel benden. Gel gel. Üstte bir. Bir tane yakın var. Oo, yakın gelmiş, yakın gelmiş. Bekle vuracağım. Yakın düştü. Oğlum ben yine tek mi kaldım amına? Burada yakın. Şimdi çıkma. Hiçbir yere şimdi çıkma. Siktir, nasıl vurdum lan ben onu? Delik çıktı. Delik düştü bir. Orta kapıyı alacağım. Sol da öldü. Sağım var. Karanlık var. O da öldü. Amına koydum ortalığın lan.